Motor sinirlerdeki impuls iletiminin engellendiği bir bireyde diyor hangisi gerçekleşmez? Reseptör uyartıyı alıyor, duyu nöronuna veriyor. Duyu nöronu arkadaşlar bunu ara nörona taşıyor. Ara nöron merkezi sinir sisteminde bulunan nöronlar, beyin, omurilik. Buna değerlendirmesini yapıyor. Oluşturulan cevap arkadaşlar motor nöronla beraber nereye taşınıyor? Efektöre, tepki organına taşınıyor diyoruz. Şimdi motor nöron çalışmıyor. Reseptör tarafından uyartının alınması arkadaşlar bakın reseptör uyartıyı alır. Burada sıkıntı yok. Uyartının duyu nöron aracılığıyla merkez sinir sistemi iletilmesi. Burada da sorun yok. Uyartının reseptörden diyor duyu nöron iletilmesi. Burada bir sıkıntı yok. Efektör hücrelerin de uyarına özgü yanıt vermesi. Arkadaşlar efektör ne yapamaz? Yanıt veremez. Niye? Ara nöron arkadaşlar uyartıyı değerlendirip bir cevap oluştursa bile bu cevap arkadaşlar ne olmaz? Efektör iletilemez motor nöron çalışmadığı için. Ara nöronun diyor aksiyon potansiyelinde değişik olması. Ara nöron ne yapıyor? Değerlendirmesini yapıyor zaten. Uyartı iletimi tabii ki oluyor.